Tamam, biraz bekleyin. Böyle bekleyin. Enerji aksın. Haydi. Şimdi bakın. Şimdi bakın oradaki ağrıya tekrar bakın. Yüzde kaç gitti yani? Şunu da toplam baktığınız zaman ağrının Serdar Bey yüzde kaçı gitti?
%90'ı gitti şu anda.
Peki %90'ı veren Yaradan %100'ü de verir inşallah.
Çok az bir şey. Allah Allah.
Haydi bakalım. Peki. Enerji devam eder. Şu an devam ediyor. İnşallah %100 olur. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Bak böyle kendinize iyi bakın. Sağlıklı yıllar dilerim. Başarılar diliyorum. Sürekli. Sağ ol, var ol.
Şifa olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Şifa.
Kabul ediyorsunuz. Bu güzel enerjinizi, bu sağlığı insanlara veriyorsunuz. Biz de faydalandık. Çok teşekkürler. Ne diyelim yani.
Peki. Şimdi biz meditasyon yapıyoruz.
Saygılar.
Enerji çalışması Yaradanımız veriyor. Haydi çok şükür.
Allah Allah. Allah Allah.
Haydi.
Hızır aşkın Allah Allah. Eyvallah.
Görüşürüz.
Eyvallah.
İyi günler diliyorum.
Teşekkürler. Çok mersi. İyi günler. İyi günler efendim.
Haydi bakalım arkadaşlar. Şifaya vesile olduk çok şükür. Peki arkadaşlar, sorunlarınız varsa yazın. Sizin de şifanıza vesile olalım. Şifayı veren Yaradan bizler vesile oluyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bu enerjisel çalışma yapıyoruz. Bilinçaltına inip enerjisel çalışma, kuantum alemi, enerjisel zihinsel çalışma yapıyoruz. Sevgiler, saygılar. Bir bakalım yazan arkadaşlarımız var mı? Katılmak isteyenler. Şöyle <clears throat> bakayım. Katılmak isteyenlere tekrar fırsat verelim, şans verelim. Peki. Şengül Yılmaz galiba yazmış arkadaşlar. Biz de niyet ediyoruz hocam. Sırt ağrım, Dilek hocam, DİLEK DOĞAN vesilesiyle <laughs> gitsin demiş. Ne güzel. İnşallah tekrar ben gönderiyorum. Sırtın ağrısı gitsin inşallah. Haydi bakalım. Seçkin Karasu galiba yazmış. Herhalde beyefendi. Selamlar. Ne tedavisi yapılıyor? Kısa bir izah edebilir misiniz? Tabii ki Seçkin Bey, izah ederim böyle kibarca yazana. Tabii ki biz de cevap veririz. Biz enerjisel çalışma yapıyoruz.
Bilinçaltına inerek enerjisel çalışma yapıyoruz ve bunun eğitimini veriyoruz. Siz de yapabilirsiniz. Herkesin bilinçaltı var. Herkes de yapabilir. Bunu öğretiyoruz. Öğrenmek isterseniz telefon numaram 0535 858 8502'yi arayabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi de verebilirim. Sertifikalı eğitim veriyoruz. Dünyanın her tarafına verme şansımız var. <clears throat> WhatsApp, Zoom üzerinden veriyoruz görüntülü. Yani online eğitim veriyoruz. Seçkin Karasu. Enerjisel çalışma yapıyoruz. Kuantum fiziği bilinçaltına inerek zihinsel, enerjisel çalışma yapıyoruz. Haydi bakalım. Umarım tatmin edici bilgi vermişimdir. Peki arkadaşlar, bakıyorum. Tekrar yazabilirsiniz. Arkadaşlar <clears throat> sorunları olan. Peki ne yazmış? Funda galiba Özdemir. Sağ ayak tabanımda ağrı var. Basarken çok acıyor. Şifa için neler mümkün demiş. Peki canlı yayına katılmak isterseniz de yaza katılabilirsiniz. Ayak tabanınız için şifa olsun inşallah. Peki arkadaşlar, sorunları olan yazabilir. Yazsın. Tekrar canlı yayına alabilirim. Haydi. Niyet edenlere tekrar şifa gelsin inşallah. Peki arkadaşlar, canlı yayına istek gönderen arkadaşlar öyle olmuyor. Önce probleminizi yazıyorsunuz. Sorununuz neyse onu yazıyorsunuz. Biz de canlı yayına o zaman alıyoruz arkadaşlar. İstek göndermiş ama ben Almanya'da yaşıyorum. Hiç fark etmiyor. Seçkin Akarsu. Sizin Almanya'da yaşamanız hiç fark etmiyor. Ben Avustralya'ya da verdim, Almanya'ya da eğitim verdim, Viyana'ya da verdim. Türkiye'nin çeşitli yerlerine verdim. WhatsApp üzerinden görüntülü eğitim ve işte böyle meditatif şeyler, çalışmalar yapıyoruz. Hem de eğitimini veriyorum. Bir gün sürüyor.
Peki, şifa olsun. Ben Almanya'da yaşıyorum. İstiyorsanız ararsınız, çalışma yaparız. Eğitim için de arayabilirsiniz. Meditasyonda yapabiliriz.